Evet arkadaşlar, parkuru sırasıyla çekeceğim. yirmi beş metre geri gelme alanına kendimizi hizalıyoruz. Önde bir araç varsa kasisin üstüne çıkmadan burada bekliyoruz. Evet, araç çıkıyor. Biraz gaz verelim. Ani freni burada yaptıracağım. Ver gazı, ver gazı, ver gazı. Dur. Dendiği zaman debriyajla frene aynı anda basıyorsunuz. Basma, ani freni yapmadan önce dikiz aynasından arkanızı kontrol ediyorsunuz. Evet, şimdi yirmi beş metre geri gelmeyi yapacağız. Ben iniyorum. Evet, aracımız öndeki üçgene doğru gidiyor. Ortalı bir şekilde gidiyor. Ön çizgiye arka teker geldiği zaman duruyor. Sağ sinyalinizin attıysa o sinyali tekrardan veriyorsunuz. Geri vitesi aldık. Düz bir şekilde ortalı girdiyseniz direksiyonla hiç oynamadan düz bir şekilde gelirsiniz. Ön teker arka çizgiye gelene kadar devam ediyorsunuz. Evet, burada nerede duracağınızı anlamak için sağ aynayla bu demir paralel geldiği zaman duruyorsunuz. Evet, yirmi beş metre geri gelmeden sonra paralel parkımızda sıra. Evet, sen hedefini al. İlk hedefimiz olan bu kalın olan dubayı sağ arka camın bitimine aldık. Vitesi geriye aldık. Direksiyon tam sağ. Sol aynamıza bakarak, sol aynaya bakarak ikinci dubayı siyahıyla birlikte gördüğümüz zaman duruyoruz. Direksiyon bir buçuk sol. Şimdi sağ aynayla dubayı paralel getiriyoruz. Sağ aynamızı indiriyoruz aşağıya. Kaldırımı ve tekerimizi görüyoruz. Direksiyon tam sol. Yavaş yavaş arka teker ve ön teker sarı çizgiye temas etmesi gerekiyor. Evet, başarılı. Tekeri de bir buçuk sağ yaparak düzelttik ve şimdi çıkışa geçiyoruz. Sol sinyali verdik. Direksiyon tam sol. Solumuzu kontrol ederek yavaşça parkımızdan çıkıyoruz. Evet.
Evet, şimdi U dönüşüne geldik. Sağa yakın olmuyoruz. Düz bir şekilde geliyoruz buraya. Sağ aynayla dubayı paralel görüyoruz. Bu şekilde durduk. Vitesimiz birde, direksiyonumuz tam sağ. Burası birazcık yokuş olduğu için yarım debriyaj hafif gazla geliyoruz. Şimdi ben ineceğim. Evet, gelebiliriz. Yarım debriyaj hafif gazla aracımızı düz olana kadar yukarı doğru çıkartıyoruz. Ta ki sağ aynayla şurası paralel gelene kadar. Şu oyuntu. Direksiyonumuz tam sol. Gelebildiğimiz kadar geliyoruz dubalara dokunmadan. Şimdi geri vites. Direksiyon tam sağ. Sol aynayla bu dubayı paralel gördüğümüz zaman duruyoruz. Vitesi bir aldık. Direksiyon tam sol. Aracın önünü aşağı doğru verdiğimiz zaman debriyajı eziyoruz. Aracımız düz olana kadar kaydırıyoruz. Sağ aynayla dubayı paralel getirene kadar burada durduk. Sağ sinyalimizi verdik. Direksiyon tam sağ. Bir yere dokunmadan çıkışımızı gerçekleştiriyoruz. U dönüşünden sonra L parkımız var sırada ama burada bayağı bir sıra var. Bizim de zamanımız bitti ve bu sırayı bekleyemiyoruz. U dönüşünden sonra L parkımızı da ekledikten sonra sonuna yokuş kalkışa doğru devam ediyoruz.